Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere yakın bir zamanda örneğini paylaşmış olduğumuz sıralı nohutlar yelek örneğinin bugün kol kesimini anlatacağım. Şimdi videomuzu yeni görenler olabilir. Onun için üç numara şiş kullandık. üç numara. Bir de orta kalınlıkta böyle leylak, e, farklı işte yani tam rengini bilemiyorum. Lila gibi bir renk kullandık. Şimdi önleri ve arkası ilmek sayılarını verelim. Hemen kol kesimine geçelim. Bir önü için yetmiş beş ilmek attık. yetmiş beş ilmek ön lastiği ile beraber. Diğer ön parçası için de aynı. Kol altına kadar elli santim yapıyorum. Kol altından sonra yukarıya doğru hiç ölçmüyorum değerli izleyicilerim. Sizler kendinize göre boyunu da öyle yapabilirsiniz. Arkayı da bakın aynı şekilde. Kol altına kadar elli santim ördük. Arka yüz otuz ilmek, önler yetmiş beş ilmek. Şimdi buradan böyle altı yedi tane ilmeğimizi bitirdik. Sonra yukarıya doğru düz ördük. Hiçbir daha kesme falan yapmadık. Şimdi ön parçası ile arka parçası burada dururken hemen diğer ön kol kesiminden sizlere anlatalım. Ve ara ara zaten yeleğimizi de göreceksiniz. Bakın şimdi şöyle elli santim ördükten sonra burayı on tane ilmek atıyoruz değerli izleyicilerim. on tane ilmek şöyle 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 ilmeklerimizi atıyoruz. on tane ilmeğimizi attıktan sonra hemen o on ilmeğimizle beraber yaka ve kol kesimini, yaka kesimini aslında birkaç e, yakın böyle birkaç örnek, yani kol kesimine gelmeden başlamış oldum. Onu da hemen sonra gösteririm. Bugün yetmiş beş ilmeğimiz var önler için. Arkası için de yüz otuz ilmek. Şimdi birinci sırası bu şekilde. Tamamını böyle ters örüyorum. Şimdi dokuz tane ilmeğimi bu şekilde ördüm. onuncu ile yelekten bir ilmeğimi kesiyorum. Bakın. Sonra tekrar dönüyorum yine. Sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz örüyorum. Ve son iki ilmeğime gelince de bakın düzden sonra iki tane ters örüyorum. Dilerseniz bir düz bir ters de tamamlayabilirsiniz. Ben e, bayağıdır böyle yapıyorum bu e, lastik kısımlarını. Güzel de duruyor. Kibar. Şimdi arka yüzüne geldiğimiz zaman e, kol kesimini zaten aynı şekilde izleyicilerim. Bakın tersleri ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum.
dokuz tane ilmeğimi bu şekilde örüyorum bakın. Sonra onuncu ilmeğime geldiğim zaman yine iki ilmeğimi bir alıyorum ve dönüyorum. Şimdi iki iki başladık. Sonra arada üç de toplayacağız. Yani iki ilmeğimiz bitmiş olacak. üç kesince iki bitiyor, iki kesince bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. Yani bu şekilde bakın örüyorum. Şimdi döndüm yine. Zaten belli oldu bakın. Tersleri ters örüyorum, düzleri düz örüyorum. dokuz tane ilmeğim bu şekilde. Şimdi de üç tane bakın. Buradan onuncu ilmeğimizle iki de yeleğimizden alıyoruz ve eksiltiyoruz. Yine hep dönüyorum. Burada ilmeklerimiz söyleyeceğiz kaç tane ilmeğimiz. Örnekli olmadığı için burası ilmek sayılarını. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bu şekilde bakın devam ediyorum. Şimdi yine bir düz bir ters ördükten sonra şimdi iki ilmek kesiyoruz bakın. Az önce üç kesip iki bitmişti. Şimdi iki kesip bir bitiriyorum. Ben böyle e, şuradan gösterelim hemen. Şöyle beş e, tane düzümüz bir, iki, üç, dört, beş tane bitene kadar bu işlemi yapıyoruz değerli izleyicilerim. Ben birkaç sıra daha örüp hemen e, sözlü olarak da anlatmak istiyorum. Siz o arada yeleğimi yakından böyle izleyin yavaş yavaş. Önler yetmiş beş, arkada yüz otuz ilmek. Bu büyüklükte yapacaksanız dört beş bobin alacaksınız değerli izleyicilerim. Hep söylüyorum, bazen dört bobin yetiyor, bazen çok az olsa da yetmiyor. O yüzden dört beş bobin alın. Bir de büyüklüğünü sorarsanız otuz sekiz kırk beden arasında tahminen yine söylüyorum. Zaten örneği de çok yakın bir zamanda çekmiştik. Orada da ilmek sayıları var. Beden sayısı da söylüyorum.
Yani çok böyle kibar bir yelek modeli. Ara ara bu modellerden hep paylaşıyorum. Hem spor hem klasik. Her yaşa uygun diyorum. İster çeyizlere, bohçalara, ister kendinize hediyelik, torunlarınıza, kızlarınıza, gelinlerinize yapabileceğiniz yelek modelleri paylaşıyorum sizlerle. Ee, sevdiğim modeller bunlar. Hep de izleniyor, sağ olsun izleyicilerimiz de beğeniyorlar bu modelleri. Nohutlar örneği de bu modele yakıştı. Ara ara farklı örnekler de koyuyoruz alt uçlarına. Hep tabii nohutlar yapmıyoruz. Ara ara değiştiriyoruz modellerimizi. Şimdi iki sıra daha örelim. Bakın. Siz yeleğimizi izlediniz. Ben de o arada biraz ördüm. Şöyle. Tabii çabuk örülmüyor değerli izleyicilerim. on ilmek ama işte arkalı önlü örüyoruz. Ön yüzden arka yüzden derken çabuk örülmüyor. Şu sırasını da böyle örelim. Sonra da sözlü olarak anlatalım. Ve yine aynı şekilde arka yüzde bakın. Düzlerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. dokuz ilmeğimizi bu şekilde ördük. onuncuya geldiğimiz zaman bakın burada ne yaptım? Ara ara iki topladım. Ara ara üç topladım. Şimdi de üç topluyorum şu an. Hemen dönüyorum yine. Böyle sıramı tamamladıktan sonra size hemen diğer bitmiş olan önümüzden anlatalım. Bakın şöyle izleyicilerim, sıkılmamanız için. Şimdi burada bakın şu andan bir, iki, üç düz olarak sayıyorum. Onları bitirdim. Şu beş taneye kadar bakın şurada şöyle bir, iki, üç, dört, beş ilmek değil. beş tane düz olarak üçer ilmek, arada da birer tane tersimiz var. Onları bitirdikten sonra hatta şu nohutlardan e, anlatayım hemen. Nohutları yaptıktan sonra bakın burada yaka kesimine başladım sevgili izleyicilerim. bir bir yaka kesimine. Sonra bir iki sıra ördükten sonra elli santim olsun diye kol kesimimizi sonra koyduk. Bakın burada kol dört beş tane bitirdikten sonra yukarıya doğru kol kesiminden hiç kesmiyorum. Sadece ön tarafından bir bir kesiyorum. Bakın dilediğiniz genişlikte bırakabilirsiniz burasını kendi omuz kısmınıza göre. Sonra da ilmeklerimizi bitiriyoruz ve iğne ile dikiyoruz değerli izleyicilerim. Şöyle hemen yavaş yavaş görelim. Bakın.
Arka parçamızda şöyle hemen bugünkü videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Şöyle hemen bakın şu an tam rengi çıkıyor. Bazen ekrandan çıkmıyor. Bazen aynı rengi çıkıyor. Bazen çıkmayabiliyor. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.